Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Sektirme yarışı yapıyoruz. Videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşımız topu 8, 3, 4, 3, 4, 5.
Ve şimdi sırada Melih var arkadaşlar. 2, 3, 1-0 önde.
1-0 Kaan bir daha yapıyor şimdi arkadaşlar. 1, 2.
3.
2, 2. Yerden oldu.
Ve Melih yapıyor. Ben 3 yaptım. Bakalım Melih kaç yapacak? 3, 4, 5, 6.
4, 4, 4. 4 oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Videomuza Sırada Kaan var arkadaşlar.
1-1.
1, 4, 5, 6. Ve Kaan 6 sektirdi gördüğünüz gibi Kaan.
Ve şimdi Melih sektiriyor.
4.
4, 2, 1.
Ve sıra Kaan'da, Kaan sektiriyor. Direcek olan sektirecek inşallah. Sektir. 1, 2, 3, 4, 5. Ve Kaan 5 sektirdi.
Ve şimdi sıra Melih'te. 2 sektirdi.
Ve şimdi sıra Kaan'da 1, 2, 3, 4. Ve Kaan 4 sektirdi. Nerede? Koydum.
Ve şimdi Melih.
Allah 4. Ve 4. Sonersin. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı.
Evet. Evet arkadaşlar, eğer sıradaki videomuzun şut çekme videosu olmasını istiyorsanız 100 like gelsin bu videoya. Hadi Görüşürüz.
Ve görüşürüz. Bay bay.